21 Ağustos. Evet, Ay Aslan Burcu'nda birçok gezegen tarafından destekleniyor. Bunun anlamı şu: kişisel gelişim, kendinizi geliştirmek, isteklerinizi yapabilmek, engellerle mücadele etmek, dahası hayallerinizi gerçekleştirmek açısından şahane bir gün. Ama gelin görün ki ayın tam karşısından Plüton'un geçişi söz konusu. Bu da hiç beklenmedik ve sizden daha güçlü bir şeyin duygularınızı alt üst etme çabasını anlatıyor bize. Bununla mücadele etmek zor değil. Dedim ya, diğer gezegenlerden destek alıyorsunuz. Ancak Güneş de Aslan Burcu'nda ve zararlı derecede egonun yüksek olacağı bir gündeyiz. Her şeyi kişisel saldırı olarak algılamamakta yarar var. Bilin ki siz kendinizi nerede görüyorsanız oradasınız. İyi bir yerdesiniz. Duygusal olarak da sağlam bir yerdesiniz. Ama dış güçlerin sizi sarsmasına izin vermemelisiniz. Dış güçler dediğimiz şey ne? Plüton, yani şeytanın gezegensel formu. Detaylar açıklamada.